Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla, Samimi Okur. Bu videoda size klasik kitap önerileri yapacağım ve klasik okumaya nereden başlanılabilir onu anlatacağım. Bu videonun fantastik versiyonunu da yaptım. Bir önceki videoya göz atabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi benim her şeyden önce size vereceğim tavsiye şu. Klasik okumaya başlamak istiyorsanız önce alışkın olduğunuz türün klasik versiyonlarını okuyarak başlayın. Diyelim ki bilim kurgu seviyorsunuz ve klasik okumak istiyorsunuz. Bilim kurgu klasiklerinden başlayın. Ya da mesela fantastik okumaya alışkınsınız ve klasik okumak istiyorsunuz. Klasik fantastikleri okuyarak başlayın. Hem önce kendi sevdiğiniz türe, konuya ait bir kitap okumuş olursunuz. Hem de klasiğin yazım diline yavaştan alışmaya başlarsınız. En sonunda artık ağır klasikleri okuyabilir hale gelirsiniz. Örnek verecek olursam, eğer bilim kurgu klasikleri okumak isterseniz bu yazarları okuyabilirsiniz. Eğer fantastik klasikleri okumak isterseniz bu yazarları okuyabilirsiniz. Mesela romantik klasik okumak istiyorsunuz. Jane Austen. <laughs> Artık bir marka. Ama dediniz ki ben dümdüz klasiğe dalmak istiyorum. Hangi kitaplarla başlayabilirim? O zaman önerilere geçelim. Eğer klasik okumaya alışkın değilseniz lütfen Dostoyevskilerle, Tolstoylarla, Christa Wolf'larla falan başlamayın. Çünkü hem hikayeleri biraz kafanızı karıştırabilir hem de yazım dilinde çok boğulabilirsiniz. Size hem ince hem de yazım dili sade birkaç klasik kitap önereceğim. Bu kitapları kimse abartmıyor, o yüzden ben abartacağım bugün. Çünkü dibine kadar abartılmayı hak eden kitaplar bunlar. Hatta çok cesurca bir başlangıç yaparak Jack London'ın Oyununu önereceğim. Bakın şu kadarcık bir kitap. Ama ben bu kitabın son sayfasını korkumdan okuyamadım. O kadar etkili bir kitaptı. Jack London boksörlüğe de boksa da çok büyük ilgi duyan bir yazarmış. Ve birkaç hikayesinde de bu boks temasını görebilirsiniz ama buradaki apayrı bir mevzu. Bu kitapta Joe isimli bir adam var. Adı Joe Fleming. Joe Fleming bir, yanlış hatırlamıyorsam yelken yapımında çalışıyor. Aynı zamanda da boks maçlarına çıkıyor ücretli olarak. Şimdi Amerika'da o dönemler bu tür bir boks yasak. O yüzden Joe'nun yaptığı bu iş toplum tarafından kabul görecek bir iş değil. Sonra Joe aşık oluyor. Of. O kadar çok seviyorum ki Joe'yu. Martin Eden'ı özlüyorsanız, Martin Eden'ı okuyanlar, lütfen Joe'yu da tanıyın. Çünkü ikisi de aynı minnoş ruha sahip karakterler. Hani ikisinin hamuru da aynı. <laughs> Her neyse bu kız öğreniyor falan Joe'nun boks yaptığını ve bırakmasını istiyor haliyle. Diyor ki hani evleneceksek bırakmak zorundasın falan. Joe da diyor ki tamam o zaman son bir maça çıkacağım. Sen de izlemeye gelir misin? Kız da diyor ki gelirim.
Olaylar oradan sonra başlıyor aslında. Kitabın anlatımı doğrusal değil. Birazcık ortadan başlayıp geçmişe gidip sonra tekrar sona geliyoruz falan. Ben çok seviyorum bu anlatımı çünkü Tim Burton demişti ki her hikayenin bir girişi, bir ortası ve bir sonu olur. Ama bu her zaman bu sırayla olmak zorunda değildir. Bu kitap da öyle bir kitaptı. Hem Joe'yu çok sevdim. Hem Joe'nun karakterini çok sevdim. Joe'yu sevdim. <laughs> Okuyun ya bu kitabı. İncecik. Kaç sayfa? Editör notlarıyla birlikte 73 sayfa ama editör notlarını da okumanızı tavsiye ederim. Ben çok güzel yazılmış editör notları da. Sıradaki kitaba geçiyorum. Bir sonraki kitap çoğu insanın ismini bile bilmediği bir yazara ait ama ben bu kitabı gerçekten çok seviyorum. Bir yıl falan oldu okuyalı, belki 2 yıl. Wilhelm Jensen'ın Gradiva, Bir Pompei Düşü. Bu kitapta da bir adam var. Kendisi ne iş yaptığını hatırlamıyorum. Bu adam bir tane rölyef görüyor bir müzede. Yürüyen bir kadın rölyefi. Kadının arka ayağının duruşu adamın çok ilgisini çekiyor. Çünkü böyle yarı havada yarı tuhaf, şuraya bir yere koyarım siz de görürsünüz. Gerçek bir rölyeftir. Sonra adam o kadar kafayı takıyor ki bu rölyefe, aynısının bir kopyasını odasına asıyor falan. Ondan sonra diyor ki ben artık bunun sırrını çözmek zorundayım, kafayı yiyeceğim. Adam bir gün rüyasında bu Gradiva adını verdiği rölyefteki kadının, Gradiva bu arada yürüyen kadın demek, bu kadının Pompei'de ilerlediğini görüyor İtalya'da. Sonra kalkıyor gidiyor Pompei'ye, zenginliğin apayrı bir türü gerçekten. Her neyse o kadını arıyor. Etrafa bakıyor falan. Etrafta gördüğü çoğu şeyden hiç memnun olmuyor. Çok fazla sinek var, çok fazla balayında çift var bilmem ne. Ama sonra o kadını görüyor. Gradiva. Bu kitabı okuyun. <laughs> Okuması çok eğlenceliydi. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmişti bu kitap. Ve yazım dilinin ağır olduğunu düşünmüyorum. Zaten ince de. Bu da 82 sayfa. Gereksiz bir bilgi. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur, bunu anlattım çünkü. Ama Freud aynı şekilde bu rölyeften çok etkilenmiş ve Viyana'daki odasına da bir kopyasını asmıştı gerçekten. Önerilir. Next. Sıradaki yine bir Jack London. Çünkü Jack London. Hani Kızıl Veba. Bu kitabı ben Covid çıktığında, Covid'in başlarında okudum ve yaptığım en büyük hatalardan birisiydi. Dehşete düştüm. Dünyayı ele geçiren bir salgını anlatıyor bu kitap. Bu kitapta gördüğüm ve gerçekten iyi yazılmış olduğunu düşündüğüm nokta şu. İnsanların hayatını tehlikeye atan, insanların yaşamlarını tehdit eden bir unsur, bir hastalık, herhangi bir şey ortaya çıktığında kurmak için bin yıllarımızı harcadığımız medeniyetin nasıl çöktüğü. O kadar iyi yazılmıştı ki. İnsanlar kendi canlarının derdine düştüğü için her şeyi yok, yok sayıyor. Hani böyle arınma gecesi gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bu kitap onu anlatıyor. Her şey yok oluyor arkadaşlar. Bilgi yok oluyor. Sistemler çöküyor. Çok korkunç bir kitaptı ve çok güzel yazılmıştı. Yine çok ince. Bunu da okuyabilirsiniz. Bu arada gösterdiğim kitapların hiçbirinin bir yaş sınırı yok. Bunlar klasik. İstediğiniz yaşta okuyabilirsiniz. Bir sonraki kitabımız daha 2 ay önce okumuş olduğum Panait İstirahatine Mihail'i. Bu kitapta da arkadaşlık teması çok güzel işlenmişti. Çok fazla yerin altını çizdim ve yalnız ruhların bile Aslında yalnız olmadığını, herkesin ruhuna benzer bir başka kişinin, en az bir başka kişinin de mevcut olduğunu anlatan bir kitap. Güzel bir kitaptı. Bakın bu kitabın mesela olay örgüsünü çok net hatırlamıyorum. Daha 2 ay önce okumuş olmama rağmen. Ama bu kitabın hissettirdikleri çok başkaydı ve çok fazla yerin altını çizdim. Çünkü çok fazla ders çıkardığım bir kitap oldu. O yüzden bence bunu okuyabilirsiniz. Yazım dili yine ağır değil. Kaç sayfa? 148 sayfa. Bunu da öneriyorum. Bir sonraki Leonid Andreyev'in, bunu da çok kişi bilmez ama Şeytanın Günlüğü. <laughs> Ben bu kitabı çok uzun zaman önce okudum. Bakalım ne zaman okumuşum. Temmuz 2021. Bu kitap komple bir günlük formatında, adı üstünde Şeytanın Günlüğü. Şeytan, kelimenin tam anlamıyla kendisi, cehennemde sıkılıp bir yardımcısıyla beraber dünyaya inip oyunlar oynamak istiyor insanlara. Kitap böyle başlıyor. Kitabın ilk cümlesi şu. İnsan suretine bürünüp yeryüzü yaşamına karışalı tam 10 gün oldu. Kitap çok büyük bir twist. Hani çok büyük bir ters köşe. İyi etkili bir ters köşe. Bayılarak okuduğum bir kitap. Bence yazım dili çok ağır değildi. Günlük şeklinde olduğu için, şimdi şöyle düşünün. Kitap komple günlük şeklinde. Günlük girişleri şeklinde. Ve şeytan günlüğü anlatıyor her şeyi. Ama günlükle konuşurken sanki size anlatıyormuş gibi hissediyorsunuz. Sanki sohbet ediyormuşsunuz gibi. O yüzden yazım dili benim çok hoşuma gitmişti. Cehennemde canı sıkılan şeytan bir yandan yalanlar söyleyip oyunlar oynamak ama esas olarak insanoğlunu yakından tanımak için yeryüzüne iner. Bu kitapta işte şeytan, kendisi şeytan <laughs> ama insanların ne kadar kötü kalpli olabileceğini bilmiyor ve öğrenmeye başlıyor. Çok güzel de öneririm. Bir sonraki kitabımız benim bayıla bayıla artık fenalık geçirdiğim bir yazar. Leo Perutz'un Leonardo'nun Yahuda'sı. Bu kitabı şu diğerlerinden ayrı tutacağım şimdi. Sebebini söyleyeyim. Bu kitabın yazım dili o kadar basit değil. İlk birkaç sayfada gerçekten çok yoğun, of ben hiçbir şey anlamayacak mıyım bu kitaptan diye triplere girebilirsiniz. Korkmayın. Böyle bir 5, 10, 15, 20, 25, 30 <laughs> artık ne kadar sürerse belli bir süre sonra yazım diline alışıyorsunuz bu kitabın. Bu kitapta da Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosunu tamamlamaya çalışmasını okuyoruz. Bütün havarilerin portreleri, yüzleri, suretleri tamamlanmış tabloda Leonardo bir tek Yahuda'ya kimin yüzünü vereceğine karar veremiyor. Yahuda da biliyorsunuz ki son akşam yemeğinde İsa'ya ihanet eden havarisi. Leonardo da şey diye düşünüyor. Bunu yapabilecek kapasiteye sahip bir insanın suretini vermeliyim. Yaşadıkları kentte de bu tür bir insan olmadığı için, bu tür bir insanı bulamadığı için bu resmi bir türlü tamamlayamıyor. Diğer herkes bekliyor hadi artık bitir diye ama sonra bir tüccar geliyor kente. Size söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Bu arada bu tüccar da şehirdeki bir kıza aşık oluyor. Tabii ki love da var bu kitapta. <laughs> Doyurucu bir kitapta tavsiyemdir. Son kitabıma geçiyorum. Bu adamı bu listeye almazsam taşlanırdım. Tabii ki kendisi Zweig, Ama Koşucusu. Zweig'ın pek çok kitabını okuyabilirsiniz klasiğe başlamak için ama böyle Gidip de mesela Gömülü Şamdan'dan başlamayın. Mesela satrancı da okuyabilirsiniz. Belki satranç biraz yorar ama Amok Koşucusu'nun sizi yoracağını hiç düşünmüyorum. Yine çok ince, 60 sayfa. Bu kitapta bir doktoru okuyoruz. Bir kadın, spoiler vermeden nasıl anlatacağım bu kitabı? Bir kadın bir konuda yardımını istiyor bu doktorun. Ve doktor bu talebi geri çeviriyor çünkü kadının istediği işlem yasal bir işlem değil. Ama kadın çok çaresiz bir durumda olduğu için bu işlemi her türlü yaptıracak zaten. O yüzden doktor kadının canının tehlikede olduğunu fark ettiği noktada büyük bir pişmanlığa düşüp kadına ulaşmaya çalışıyor. Bu kitapta da onu okuyoruz. Amok denilen, Amok koşucusundaki amok bir deliliktir. Bir kriz, delilik krizidir aslında. Doktorun birazcık da bu delilik kriziyle kadına ulaşmaya çalışmasını okuyoruz. Çok etkileyici bir kitaptı bence ve çok kısa. Ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu kitabı da öneririm okumadıysanız. Bu videoda size dümdüz klasikleri vermeye çalıştım ve fark ettiyseniz hepsi modern klasik. Modern klasikler günümüze epey yakın bir dönemde, mesela en fazla 200 yıl, 300 yıl önce yazılmış oldukları için yazım dilinin sizi çok zorlayacağını düşünmediğim için modern klasikleri aldım. Ama isterseniz tabii ki Hasan Ali Yücel klasiklerine de başlayabilirsiniz. Ama mesela Suç ve Ceza'yla <laughs> başlamayın lütfen. Özellikle yaşınız küçükse. Eğer sizin de bu konuda yapacağınız öneriler varsa yorumlara bekleniyorsunuz. Onun dışında daha fazla uzatmayayım, kapanışa geçelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı isimle, Samimi Okur ismiyle hem Wattpad'de hem Instagram'da hem de TikTok'ta varım. Instagram'da daha aktifim, TikTok'ta daha aktif olmaya başladım. Wattpad'de de kurgum Gümüş Yüreği yayınlıyorum okumak isterseniz. Bir sonraki videoya dek kendinize çok iyi bakın. Bol bol su için, kitaplarınızı okuyun, dersinize çalışın. Ve bir sonraki videoda görüşelim.